Patlıyor. Oh. <laughs> Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Umman'ın Muscat şehrindeyiz. Çok güzel bir şehir. E, ikinci, üçüncü video falan oldu şimdi Muskat'te. Burada bir tane balık pazarı var. Oraya geldik. Aynı zamanda bu yerin ismi Mutra. Mutra güzel kebap bir yer. Çok harika bir yer. Mutra bir balık kokusu falan var market burada olduğu için ama harika bir yer. Ben size göstereceğim. Video izleyin, tamam mı? Market şöyle bir yerde yer alıyor dostlar. Gördüğünüz gibi şu Umman şehrin güzelliklerine bakabilirsiniz. Böyle boş boş dağlar var. Ondan sonra böyle bir vadi yapmışlar. Balık pazarı hemen Mutra merkezde oluyor. İşte bu şekilde dostlar. Taze taze balık. Oha! Bu ne abi? Köpek balığı. Burada köpek balığı çok yiyorlar. Burada çok popüler bir yani şey köpek balığı yemek. Bizim Hindistan'da da yani Kerala'da da köpek balığı şey yapıyoruz. Yani kurutuyoruz, ondan sonra biz de yiyoruz. Çok harika balıklar var ya. Bunların ismi bilmiyorum arkadaşlar. Onu da söyleyeyim size. Çünkü ben hayatımda ilk defa gören balıklar. Bunlar denizden mi çıkıyor ya? Şu renklere bakın. Bunun özelliği bak. Bu dişe bak abi. Oğlum sen nesin ya? Selamünaleyküm. Abi şurada da balık var. Bakın. Bu akvaryumda yetişen balıklar gibi. Ama yiyorlar. Çok güzel, çok güzel. Bu tuna balığı. Bu çok güzel. Ben çok severim bu balığı. Tuna balığı gibi. Nasıl kandırdım seni kara. Bu et gibi abi ya. <laughs> Balığa bak, balığa bak. Şu tuna balığı. Benimle bir arkadaş daha gelmişti ya. Nereye gitti o? Hiç gözükmüyor burada. Allah Allah. Şu ne? <laughs> O hapşırdı. Selamünaleyküm. Şu balığın yani şey yumurtası. Bu ne balığı? Allah bilir. Bu sardalya mı? Öyle bir şey vardı ya Türkçe'de. Ondandır. Bu sabah saat dokuz gibi başlıyor arkadaşlar buradaki yani olaylar. Bu ne ya? Gökkuşağı mı ya? Nasıl bir balık? Ben hayatımda böyle bir balık görmedim. Burada amcamız uyuyor. İyi uykular.
Oha, bu Yunus balığı mı? Yunus balığı yenmiyor değil mi? Çok güzel. Ben ben de şahsen balık çok seviyorum. Çünkü ben Kerala'da büyüdüğüm için yani Kerala'daki şeyler falan, yani balık üzerinden mutfak bayağı zengin. Bu yılan mı ya? O yüzden ben balık çok seven biriyim. Burada temizleme alanı oluyor. Balıklar burada temizleniyor. Burada küp küp kesilmiş balıklar var. İstediğiniz tabağa alabilirsiniz. Mangal yapabilirsiniz. Yemek yapabilirsiniz. Ha, benim arkadaşım orada. Şuna bir bak, şuna bir bak. Assalamualaikum, hi.
Hi guys, how are you? No, no, no.
I'm fine. Ah, okay.
Uh, this is Matti.
<laughs> Matti, where are you from?
This is uh, Khumar. I am from Oman.
Oman.
Yes.
You call it Matti?
Yeah, because we we buy Matti now.
Oh, mashallah.
All Indian people to come take this one.
Ah, Matti.
Yeah, this one Sima.
<laughs> Sima.
This one Ayla.
Ayla.
Ayla Kutti.
<laughs>
Ayla Kutti. And this one also we don't have, but two pieces, three.
Ah, okay, this is gone.
Natoli.
Natoli, okay.
Yeah.
Hamsi dostlar bu.
Yeah, in Arabic, Uma, Khumar, Lala, Hanta.
Aha. Hamta.
Yes, Hanta.
Hamta, Umar, Uma, Kumar, Baba, Baba, Bala, yeah.
Uma, Khumar, Lala, Lala. Yes, Lala.
<laughs> Bala. <laughs>
Where YouTube?
Sorry?
You have video YouTube?
Yeah, I have YouTube channel.
Good, good.
Thank you so much.
You're welcome.
What was your good name?
My name is, I will not tell you, but Jibu.
Jim.
Yes.
<laughs> Adam çok kamerada çıkmak istiyor, istemiyor. Hamsi balığı var, şu var. Bu bizim orada matti deriz ama çok güzel bir balıktır. Yani böyle yağlı çok güzel oluyor. Kızarttığı zaman böyle Hindistan cevizi suyu falan ekleyip çok güzel. Bu ne ya? Halı mı bu? Halı. Halı balığı. Baksana sen. Kuyruğu falan var. Gözleri bir bak. Bu ne? Parça parça olmuş balıklar var. Şöyle. Taze ya bu balıklar. İçinden o su da hala geliyor. Şu kırmızı et gibi görüyor musunuz? Şu parçalar. Bir parça alacak, yemek yapacağım. Öyle harika olur. Bir de burada bir özelliği var. Burada Ummanlar çalışıyor. Burada da güzel tuna balıklar var.
Ama kilosu neyi çayı? No, no, you are not in video. Only fish is there. Don't worry. How much?
Maybe you YouTuber?
I'm YouTuber. No, no, you're not there.
This K G one real.
K G one riyal.
This five hundred.
five hundred. Ha, bu bir riyal dostlar. Bu çok genellikle yediğimiz balık. Bu da öyle. Bu beş yüz lira. Ha?
Sardine five hundred.
five hundred?
Sima local name one real.
Okay.
Mackerel one real five hundred.
Ha, one riyal five hundred.
This mackerel.
Ha, okay. Makran diyorlar.
Sima شوية
bir nokta beş yüz riyal oluyor. O da beş yüz riyal. beş yüz değil mi? beş yüz kuruş diyelim. O şekilde fiyatlar. Burada çok ummanlar çalışıyor. Umman, ummanlar bu konuda çok başarılı insanlar. Selamun aleyküm. How much it is? Full one fish ten riyal. Oo, bunun fiyatı on riyal tanesi. Ama bu çok güzel, taze ya. Baksanıza. Hani bizim burada şöyle der yani Hindistan'da. Şu mor rengi var ya bu balığın. Şu mor rengi gittiyseniz bu taze değil. Bu mor rengi hala varsa bu çok tazeymiş deriz. Hani şu, şu tarafı açıp bakarız. Bu on riyal. Ha, balıklar fena değil. Burada da aynı balıktan var. Bu bir yere çarpmış. Balık hemen hemen bitmek üzere. Burada da balık, renkli renkli balık var. Selamünaleyküm. Adam uyuyor. Bu tezgah bitti. Sadece bir balık kaldı. Burada ne balık var? Şöyle. Yani buradaki fiyatlar yani ucuzu da var, pahalısından da var. Yani ne ne isterseniz onda var yani. Karides var, yengeç var. Oo. Yengeç falan yiyorlar bizim gibi.
في tiger وفي الابيض.
Assalamu alaikum. How much it is?
أربعة خمسة.
Arba hamsa. Ha, arba. This one?
روبيان محلي.
How much?
Two ريال كيلو.
Two riyal. Ha, bu bir kilo iki riyal. Bu arba dedi yani dört. Kilo four.
Four ريال.
Four riyal. Yani karides de büyük büyük karides abi. Yengeçlere bak. Şu da yani Türkiye'de var mı bilmiyorum. Bizim orada da bayağı çıkıyor. Yani çok severim ben bu balığı. Bu aslında balık değil yani, başka bir tür. Midye. Selamünaleyküm. Bakın.
Şöyle midyeler var. Salyangoz. Salyangoz da yiyorlar. Bunu Kerala'da da biz yeriz. Selamünaleyküm. Abi bu balıklar Hindistan'da neden yok? Ba şey, Hindistan'da var ama şöyle yani tazesinden biz bulamıyoruz. Çünkü ben deniz olduğu yerden çok uzağım. Sir, how much it is?
Two riyal four hundred.
Two,
كم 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 كم؟
two, two riyal.
Two riyal.
Aa, bu iki riyal.
Two riyal.
iki riyal.
Four riyal four hundred.
Four hundred.
Four riyal four hundred.
Four, wow, one riyal. Yani bir riyal dört yüz kuruş.
Two riyal.
İki riyal.
Sal two riyal. Four riyal nine hundred.
Yani bu şekilde dostlar bir bunun fiyatları. Bu çok renkli değil mi? Bizde bu balığın ismi dostlar yani kuş balığı. Yani kuşun renklere benziyor. Papağan gibi onlara benziyor. Şükran. Burada da güzel bir balık. Orada bir güzel balık görüyorum. Karides falan var. Selamünaleyküm. Oo. It's alive. Oh God. Abicim bu canlı abi ya. Bakın şunun şeyi patlıyor. Oh God. <laughs> Geliyor ya. Abicim sakin dur. Bak bak canlı canlı satıyorlar. Tazenin zirvesi. Köpek balığı canlı mı acaba? Çok güzel, çok harika. Burada da güzel bir balık var. Ben hayatımda görmediğim balıklardan birisi. Evet. Bu şekilde buranın balık pazarı. Normalde Ummanlar çalışıyor burada. Gördüğünüz gibi yani yabancılar burada çalışmıyor. Bu balık meselesi var ya, yani bunların yani gurur kaynağı. Yani onlar çok balıkçılar, aynı zamanda denizin krallar gibi düşünüyorlar. O yüzden balık işleri falan onlar yapıyor. Onların yani mesleği olarak biliniyor. O yüzden hiç yabancı göremiyorum. Ama burası çok temiz. Çok temiz derken yani hiç yani çöp yok, mop yok. Çünkü bu balık pazarlar falan olduğu zaman çöp mop falan olması gayet normal bir şey. Ama çok temiz bir yerde şey yapıyorlar. Yani bu işleri yapıyorlar. Orada deniz var. Oraya da bir gidelim. Oradaki şeylere de bir bakarız. Şimdi Muthrah Market şunun içinde oluyor. Yarım hektarda yapılmış bir tane bina. Onlar balık tutmak için kullandıkları aletler böyle. Burada koymuşlar. Depo gibi.
Şuradan baktığı zaman çok güzel manzara var. Çünkü yani hem deniz var hem büyük büyük gemiler gelmiş. Şu Mutra yani limanı var ya, yani şey için böyle turistler ya da böyle yük gemiler falan geldiği zaman hani burada duruyorlar. Yükler burada indiriyor vesaire. Ve balıkçılar, onlar için de kullanılan bir bölge. Şu e, cruise gemiler, yani böyle turistleri getiriyor. Ondan sonra böyle e, bu körfez ülkeleri gezen gemiler var. Onlar geldiği zaman burada duruyorlar. Yani Umman bayrağını falan görebiliyorsunuz. Dubai bayrağı mı? Öyle bir şey daha gözüküyor orada. Nasıl abi ya, çok güzel. Böyle durabiliyorsunuz. Yürüyebiliyorsunuz, görebiliyorsunuz. Balıklar da var onun içinde ha. Suyun berraklığına bakın. Yani çok temiz. Adamlar bunu hiçbir şekilde kirletmiyorlar. Hay balık tutmak için yani hemen iniyor ya. Böyle martılar. Harika bir manzara. Orada bir cami gözüküyor. Bayraklar, böyle boş boş dağlar. Hem güzel deniz, hafif rüzgarlı. Abici fotoğraf çekmek için ideal bir yer. Instagram'da koymak için birkaç fotoğraf çekeceğim. Ondan sonra Hintli Dayi Instagram sayfası da bu arada takip edebilirsiniz. Burada Google'da yazdığına göre iki bin on yedide bunun inşaatını falan bitirmişler. Bu hale getirmişler. bin dokuz yüz altmışlarda böyle bir yer varmış burada. Ama böyle bu gördüğünüz hale iki bin on yedide getirmişler. Şöyle bir tane balık, ölü balığı var. Ölü balık şurada gözüküyor mu acaba bilmiyorum. Şu şu. Burada da böyle iki üç tane ölü balığı var. Çok iyi abi ya. Maşallah maşallah. Burada balıkların toplantısı var. Herkes geliyor. Burada bir tane ağ atıyorsun. Hepsini temizliyorsun burada. Çok iyi. <laughs> Böyle gemiler de gelmiş. Hangi gemi bilmiyorum. Orada yazılmıyor. Allah Allah. Oğlum ses yapma, korkutma adamı. Nereden bu ses geliyor? Oo, balık yemiş. Çok güzel. Çok çok güzel abi. Mutlaka gelin Umman'a. Yani çok pahalı değil. Vize de çok ucuz. Yani Hindistan'a yani yirmi dolara vize veriyorlar. Türkiye'ye kaç, ka-, kaç şey veriyor bilmiyorum. Dostlar orada bir manzara var. Gözüküyor mu bilmiyorum. O balığı var ya, bir tane hani kaplumbağa yiyor. Herkesin yemeği alabilirmiş.
Bu köprü acayip sallanıyor. <laughs> Bir üç yüz metrelik köprü yapmışlar. Çok romantik bir yer. Çok beğendim burada. Böyle evlilik fotoğrafı falan çekebilirsiniz burada. Saat oldu. O Hindistan saati. on iki. Şimdi bir azan bitti. Ezan bayağı şey olarak okundu. Orası bir Şia camisi. Yani ben ilk defa Şia bir cami görüyorum. Hindistan'da var ama hani böyle ezan falan hiç duymamıştım. Onların ezanı biraz farklı oluyor ya. Ali'yim Veliullah falan. İşte onu ilk defa duydum. Burada bir abi balık tutuyor. İpin ucunda ne var? Balık yok. İki tane iğne koymuş abi. Bu bir şey dikkat edin. Bu sütun var ya. Bu sütun sallanıyor ya. Baksanıza. Şu tekerleği destek veriyor bunun için. Bu tek, şu sütun mu yani sallanıyor, şu köprü mü anlamadım. Ha, bu şekilde bir manzara var arkadaşlar. Umman'ın güzelliklerden biri, turistik yerlerden biri. Umman'a gelirseniz mutlaka buraya gelin. Hani balık pazarının tadını çıkarın. Ondan sonra işte Mutra şehri bu. Burada oteller vesaire bulabiliyorsunuz. Yani biz normalde gezdiğimiz ülkelerde hostel vesaire bulabiliyoruz. Ama bu ülkenin bir sıkıntısı şu. Yani hostel yok. Aynı zamanda ucuz ulaşımlar yok. Tren yok bu ülkede. İşte metro yok. Metro var mı? Metro yok. Ondan sonra şey yok. Yani tramvay yok. Böyle şeyler yok. Sadece otobüs var ve taksi var. Bu iki seçeneklerden birisine kullanmanız gerekiyor. Taksiler yani ne pahalı ne ucuz, öyle bir şey diyebiliriz. Oteller pahalı abi. Yani siz tanıdığınız arkadaşlar falan varsa onların yanında kalabilirsiniz. Ben öyle yapıyorum. Yoksa yandınız. Yani böyle çok pahalı. Paranız varsa abi her yer gidebilirsiniz. Ya öyle bir özgürlüğü var ya bizim gibi. <laughs> Yani para biriktiriyor, biriktiriyor, sonra geziyor. Şu an sıcak mevsim. Bu aylar falan sıcak oluyor. Bu aydan sonra hafif bir soğuk başlıyor. Hani Türkiye'dekiler için yine sıcak olabilir. Çünkü yani Türkiye'nin soğuğu biliyoruz o yüzden. <laughs> Yani tahmin ediyorum. Burada sizin için sıcak bir şey olabiliyor. Orada bir tane kale var. Mutra Kalesi denir. Yani çok eski bir kale. Oraya gitmeye çalışacağız.
Umarım arkadaşlar bu video Muthrah'ın video. Abi çok yakışıklıyım ya. Güneş güzel vuruyor ya ondan. Muthrah'ın videosu bu şekilde. Oman'ın önemli bir yerlerden birisi. Muskat'ta başkente yer alıyor. Aynı zamanda çok temiz, güzel, dezenli, aynı zamanda düzenli, güzel kurulmuş, gemiler falan izleyebildiğiniz, deniz manzarası olan, balık kokusu olan güzel bir yani limanı. Buraya gelip yani Instagram videosu çekebilirsiniz, tadını çıkarabilirsiniz, keyif yapabilirsiniz. Ama gün, gündüzler gelmeyin, akşamları gelin. Benim gibi salak salak yani böyle öğlen vakitlerinde gelirseniz yanarsınız bu şekilde. Tişört giydiğim bölge beyaz görüyorsunuz. Buralar koyu olmaya başladı. Bu şekilde yani renkler değişebiliyor. Vitamin D almak istiyorsanız buraya gelebilirsiniz. Bu şekilde dostlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Başka bir videoda görüşmek üzere. Sevgiler, selamlar.